Bilmem nideyim Allah Allah aşkın elinden. Hay hay.
Bilmem nideyim Allah Allah aşkın elinden. Kande gideyim aşkın elinden. Kande gideyim aşkın elinden. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Meskenim dağlar Allah Allah, gözyaşım çağlar. Hay hay meskenim dağlar Allah Allah, gözyaşım çağlar. Durmaz kan ağlar aşkın elinden. Durmaz kan ağlar aşkın elinden. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Yunus'un sözü Allah Allah, köz olmuş özü. Hay hay Yunus'un sözü Allah Allah, göz olmuş özü. Kan ağlar gözü aşkın elinden. Kan ağlar gözü aşkın elinden. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet.
Efendim yeniden merhabalar. AFYONKARAHİSAR İl Müftülüğü ve Kanal 3 ailesiyle ortaklaşa hazırlayıp sunduğumuz İftar Saati isimli programımızın ikinci bölümüne başlamış olduk. Efendim yine çok önemli bir konuğumuz vardı. Televizyonlarını yeni açan sevgili seyircilerimize bir hatırlatma oluyor inşallah. Dinar İlçe Müftümüz Sayın Ramazan Avcı hocamız konuğumuz idi. Oruç, sabır ve şükür mevzularını konuşuyorduk kıymetli hocamla. Sayın hocam birinci bölümü bitirirken sabır üç çeşittir demiştik ve yarım kalmıştı. Dilerseniz yine buradan devam edelim. Sabır üç çeşittir. Nedir bu üç çeşit Sayın Hocam?
Evet, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle buyuruyor. Sabır üç tür. Bir, musibetlere karşı sabır. İki, kullukta sabır. Yani Allahu Teala'ya karşı ibadetlerimizde sabır. Yani Allahu Teala emretmiştir, onların yapımında, devamında sabır. Üçüncüsü de günah işlememekte sabır. Yani Allahu Teala yasak etmiş olduğu davranışları yapmama konusunda sabretmektir. Şimdi oruç bize, yani hadis-i şerifte buyuruyor ya, oruç sabrın yarısıdır buyuruyor. Yani oruç bize aynı zamanda sabretmeyi de öğretiyor. Tabii şimdi birincisinden de başlayacak olursak, biraz açacak olursak konuyu, musibetlere karşı sabır. Yani dünya her zaman huzurlu olabileceğimiz bir yer değil. Zaman zaman bazen mutlu olduğumuz, neşeli olduğumuz olduğu gibi bazen gam, keder olduğu da olabilir. Ama büyük arifler, Allah dostları bu konuda diyorlar ki yani bu konuda çok kederlenme diyor. Hepsi onlar bir misafirdir diyor. Ya bu da geçer yahu ifadesi var ya.
Evet.
Yani şunu demek istiyorlar aslında. Yani insana bir gam, keder geldiği zaman aşırı derecede üzülmek suretiyle efendim kendine zarar verme. Bu hiç geçmeyecek bir konuymuş gibi düşünme. İkincisinde de yani insanın bir neşe, bir huzur, bir mutluluk olduğu zaman da yani aşırı derecede de sevinerek bunun baki bir durum olduğunu düşünme. Yani bu da gelip geçici olabilir, misafir olabilir. O yüzden Rabbimiz inşallah metanetli olabilmeyi nasip eylesin. Hani biraz önce de buyurduğunuz gibi yakın bir zamanda deprem meydana geldi. Başka konular olabiliyor. Rabbim cümlemize sabr cemiller ne demek?
Evet.
Yani sabrın da güzelini nasip etsin diye, güzel bir sabırlı davranış gösterelim diye böyle büyüklerimiz de söylüyorlar. İşte Rabbim inşallah bunlara karşı sabırlı olabilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz ayet-i kerimesinde estaizu billah "Ehasiben nâsu en yutrakû en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn." İnsanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik.
Demekle yani bırakılacaklarını mı zannettiler?
Evet.
Yani mutlaka biz imtihandan geçirileceğiz. Birçok ayet-i kerimeleri yani incelediğimizde, hani Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman Allahu Teala işte iyi ile kötü ortaya çıkarılsın. Allah biliyor ama yani yine de davranış olarak iyi ile kötü ortaya çıkarılmak üzere Allahu Teala birçok durumları yaratabiliyor. Bizi imtihan edebiliyor. Yine başka ayet-i kerimede Estaizu billah ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşşiris sabirin. Yani Allahu Teala ayet-i kerimesinde yani bizim imtihan, andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltmayla deneriz, imtihan ederiz. Ama ey Resulüm insanlara söyle, yani sabredenlere müjdeler olsun. Yani bu durumda bir de Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi var ya, sabır o ilk anda gösterilendir.
Evet.
Öyle yani o da çok önemli. Yani biz her zaman Allahu Teala'nın kulu olduğumuzu, değil mi?
Kesinlikle.
Bizim yaratanımızın, sahibimizin Allahu Teala olduğunu, onun mülkünde yaşadığımızı, onun mülkünde bir misafir olduğumuzu, imtihan edilmek üzere gönderildiğimizin bilincini kaybetmeden bazen sıkıntının, problemin hemen ilk anında da o sabrı gösterebilmek önemli. İşte oruç bu sabrı bize öğretiyor.
Eyvallah.
İkincisi olarak hani kullukta sabır. Yani Rabbimiz diyelim ki oruç tutmuş. O oruç tutun emri var, değil mi? Oruç tutmamızı emrediyor Rabbimiz. Programın birinci bölümünde ayet-i kerimeler okuyarak söyledik. Orucu tutmamız lazım. Efendim ben bir gün tuttum, 3 gün tuttum, 5 gün tuttum bitmiyor dememek gerekiyor. Efendim bir sene tuttum, 3 sene tuttum, 5 sene tuttum dememek gerekiyor. Rabbim bize ne kadar ömür verdiyse o ibadete devam etmek. Namaz da öyle. Yani bazen de bize de denebiliyor yani. Bazen yakınlardan olabiliyor. İşte bir ay kıldım, 3 ay kıldım, 2 sene kıldım, bitmiyor. Ama Rabbimiz ne buyuruyor? وَعْبُدْ رَبَّكَ hattâ ye'tiyekel yakîn buyuruyor. Yani ölünceye kadar, değil mi? Kıyamet kopuncaya kadar Allah'a kulluk ibadetini yapmak üzere göreve devam et buyuruyor Rabbimiz. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Biz insanları ve cinleri bana kulluk yapsınlar, ibadetlerini yapsınlar diye yarattım buyuruyor. Yaratılma amacımız bu. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bunlara karşı da mutlaka sabırlı olmak gerekiyor. Yani mesela ibadette devamlılık ve hayırlara gayret için sabır. Günahların cazibesine, üçüncü de o, yani günah işlememede sabır ya. İşte günahların cazibesine, haramların lezzetine, nefsani arzulara mukavemet, onlara karşı değil mi? İnsanda var bu yani.
Evet.
Onlara karşı sabrı öğrenmemiz gerekiyor. Musibetlere, çilelere, belalara karşı sabretmek, Allah'ın rızasını zedelememek.
Yani feryadu figan ederken dikkat etmek gerekiyor. Ağzımızdan çıkan sözler. Rabbimizin gönül hoşluğunu muhafaza için sabır, varlıkta sabır, nefsani arzularda temayülün arttığı imkanlar içinde yaşandığı zaman Allah'ın emrine uyma konusunda sabır, aykırı davranmama konusunda sabır, ayağın kaymaması için değil mi? Yani Allah ayaklarımızı kaydırmasın, onda sabır. Yani Rabbimiz ayet-i kerimesinde de Estaizu billah, Ya eyyühellezine âmenusbiru ve sabiru ve rabidu vettegullaha leallekum tuflihun buyurmakta Rabbimiz. Ey iman edenler sabredin, sebat gösterin, hazırlıklı ve uyanık olun. Bu da önemli. Yani mesela deprem konusunda bir örnek verecek olursak işin bir maddi boyutu var. Hani o binaların işte nereye yapılması gerektiği, nasıl yapılması gerektiği, efendim neler kullanılması gerektiği, sağlam olması için neler yapılması gerekiyor. Hani bizim bildiğimiz bir alan değil. Bu başkasının bildiği alan olduğu için karışmak istemem. O maddi alanda gerekli tedbirlerin alınması, değil mi?
Evet.
Ama diğer yandan da manevi olarak da kulluğumuz konusunda da Rabbimizin emrine her an itaat etmek suretiyle de hazırlıklı olmak gerekiyor. Çünkü ne zaman ne yaşayacağımızın bir garantisi yok. Rabbim inşallah hayatımıza, ömrümüze bereketler ihsan eylesin.
Amin.
Ayet-i kerimenin devamını bitireyim. Allah'tan korkun. Bu Allah'a karşı saygılı davranın. Ona karşı itaat edin. Saygısızlıktan uzak durun. Ve işte o zaman bu durumda olursa başarıya ulaşabilirsiniz buyuruyor. Felaha ulaşabilirsiniz. Kurtuluşa ulaşabilirsiniz. Rabbim inşallah cümlemizi kurtulanlardan eylesin inşallah.
Amin.
Bu ayeti kerime ile ilgili Antalyalı biliyorsunuz Elmalılı Hamdi Yazır, yani büyük bir tefsir üstadı. Yani bu ayet-i kerime ile ilgili şunu paylaşıyor. Çok şeydi, ben kısaca söyleyeyim.
Lütfen.
Esma-i İlahiye'den biri de Es-Sabur. Yani Allah'ın isimlerinden birisi de Es-Sabur'dur. Yani çokça sabreden. Allah-u Teala hiçbir şey acele etmiyor. Zaten eğer acele etmiş olsa herhalde dünyada kimse kalmazdı.
Evet.
Rabbim muhafaza buyursun. Her kimde sabır varsa onda Allah'ın kudretinden bir tecelli var demektir buyuruyor. Yani çok önemli. Rabbim inşallah o sabredenlerden eylesin inşallah.
Evet. Amin. Hocam Allah razı olsun. Hakikaten keyifle dinliyoruz. Çok güzel izah ettiniz. Tabii ki şükür konusuna da girelim istiyorum. Oruç ve şükür deyince şükür konusunda bize neler söylersiniz?
Hocam hemen o konuya geçeceğim ama kısa 1-2 dakika içinde şunu özetleyeyim.
Lütfen.
Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hep çok bilinen bir ayet-i kerimedir. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah.
İnnallaha me'as sabirin.
Evet.
Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'a sığının, Allah'a iltica edin. Bakın bir dert, bir problem, bir sıkıntı olduğu zaman da ne yapın diyor? Sabır ve namazla Allah'a iltica edin.
Evet.
Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Bunu unutmamak gerekiyor muhterem kardeşlerim.
Amen.
Şimdi sabır mesela, sabırla şükrüyle ilgili iki örneği yan yana vereyim. Kur'an-ı Kerim'de mesela çokça sabreden Eyüp Aleyhisselam'dan bahsedilir değil mi? Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dan. Yani uzun zaman hasta oluyor, işte bütün çocuklarını kaybediyor, mallarını kaybediyor. Yani ondan sonra da Allahu Teala ne yapıyor ona? Daha fazlasıyla veriyor. Ni'mel abd buyuruyor Rabbimiz ona. O ne güzel kuldur buyuruyor. Yani sabretti, yani bir şey yok, bir şey harcamadı yani.
Evet.
Sabretti, ni'mel abd buyurdu. Diğer taraftan Hazreti Süleyman Aleyhisselam'la ilgili de Rabbimiz örnek veriyor. Hatta o ben hatırlıyorum bir atları böyle seyrederken diyor ki bana Allah'ı hatırlatıyor diyor. Allah'ın vermiş olduğu bütün nimetler bana Allah'ı hatırlatıyor buyuruyor. O da çok böyle geniş imkanlar içerisinde olmuş bir peygamber. Tabii başka imtihanlar mutlaka vardır. Kur'an-ı Kerim'den gördüğümüz kadarını söylüyoruz. Rabbimiz ona da ni'mel abd buyuruyor. Ne güzel kuldur buyuruyor. Yani demek ki burada sabreden bir kimseye de Rabbimiz Allah'a kurallarına uyduğundan dolayı ne güzel bir kul buyuruyor. Şükreden, işte şükür konusuna geçeceğiz ya. Şükreden bir kul, yani Allahu Teala'nın kendisine vermiş olduğu imkanları yine Allahu Teala'nın emretmiş olduğu yollarda harcayan, fakiri fukarayı gözeten, diyelim ki yardıma muhtaç insanları gözeten insanlar ne yapıyor? Malın şükrünü yerine getirmiş oluyor ya. Buna da ni'mel abd, ne güzel kul buyuruyor Rabbimiz. Rabbim inşallah yani bizleri de öyle olanlardan eylesin.
Amin.
Şükür deyince muhterem kardeşim, muhterem hocam, muhterem dinleyicilerimiz, seyircilerimiz, yani şükür, biz ne kadar şükretsek azdır. Bir nefes aldığımızda bile, değil mi? İki defa şükretmek lazım. Alabildik. Verdiğimizde Allah verdirmeyi nasip eyledi. Şükür yani o kadar her şeyimizi vermiş. Bizi emanet olarak bize kendimizi, bütün bedenimizi vermiş, değil mi? Organlarımızı saymakla bitmez. Bir göz nimeti, değil mi? Ya mesela bir insan düşünelim. Hani Rabbim inşallah gözü görmeyen kardeşlerimiz varsa acilen şifalar ihsan eylesin. Rabbimizin imtihanıdır. Bilemiyoruz yani.
Evet.
Rabbim ona göre de mükafatını verir. Ama Diyelim ki işte birçok aşamalardan sonra, ameliyatlardan veya başka aşamalardan sonra gözü görmeye kavuştuğunu düşünelim. Değil mi? Ne kadar teşekkür ederiz. Ne kadar imkanlar sarf edilmiştir.
Evet.
Ne kadar şükrederiz değil mi? Ama biz bu nimetleri hazır bulduğumuzdan dolayı gözümüzü, elimizi, dilimizi, kulağımızı, dişimizi, burnumuzu, yani kalbimizi, bütün organlarımızı saymakla bitmez yani. Allah-u Teala'nın nimetleri saymakla bitmiyor. Yani bunları iyi düşünmek gerekiyor. Ne kadar teşekkür etmek gerekiyor. Ve üstelik de meccanen, yani bedava, bir şey vermeden. Yani bunu önemli bu. Ayet-i kerimeyi okuyayım.
Lütfen.
Ve iz teezzene rabbüküm. Rabbiniz sizlere şunu ilan etmiştir. Nedir o? Le in şekertüm, eğer şükrederseniz le ezidenneküm, mutlaka arttıracağım buyuruyor. Yani Rabbimiz, bakın bu isterse bedenen olsun, isterse mali olsun.
Eyvallah.
Eğer şükrederseniz mutlaka arttıracağım. Peki tersi olursa vele in kefertüm, eğer nankörlük ederseniz, inkar ederseniz, Allahu Teala'nın nimetlerine karşı nankörlük ederseniz inne azâbi leşedîd, azabım da şiddetli olur buyuruyor.
Şiddetli olur.
Rabbim cümlemizi Rabbimizin azabından muhafaza buyursun. Yine Rabbimizin azabından Rabbimizin rahmetine, merhametine sığınırız inşallah. Yani o da çok önemli. Şimdi şunu da söyleyeyim. Biz bu bütün nimetleri karşılıksız, değil mi? Dünyaya geldik mesela. Ne bedel ödedik?
Evet.
Hiç.
Hiçbir bedel ödemedik.
Ama bu dünyadan giderken bütün bu nimetlere şükretmiş olarak gitmek bizim için büyük bir kazanç olmaz mı?
Evet.
Sonra Rabbimiz Tekasür suresinde ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, o gün yani kıyamet gününde o nimetlerin hepsinden sorguya, suale çekileceksiniz. Hepsinin hesabı sorulacak dendiğinde, değil mi?
Evet.
Bir göz nimetimizin bile ne yapmış olursak olalım karşılığını ödeyemeyeceğimizi biliyor muyuz acaba? Biz Rabbimizin rahmetine sığınıyoruz zaten. Yani elimizden gelen bütün davranışları yapacağız ve ondan sonra da Rabbimizin rahmetine sığınacağız. Ama sadece şöyle dersek, yani biz bütün yanlışları yapalım, yapalım, yapalım. Ondan sonra da Rabbimizin nimetine sığınalım. Olur mu? Bu olmaz tabii ki. Şöyle bir alimin sözü var. Bir Allah dostunun sözü var. Gerçek şükür diyor. Bak bunu tane tane söyleyeyim. Gerçek şükür, nimetlerin asıl sahibini tanımak. Şimdi mesela bize bir kardeşimiz oruç tutarken değil de diyelim ki oruçlu olmadığımız bir zamanda veya başka Ramazan'ın dışında bir bardak su verdiği zaman teşekkür ediyoruz değil mi? Doğru olan bu zaten.
Evet.
Yani bir insan
Kula teşekkür etmeyen Allah'a şükür edemez.
edemez. Bu çok doğru bir davranış, çok güzel bir davranış.
Mevzu, evet.
Hadis-i şeriflere uygun bir davranış. Şükredeceğiz, teşekkür edeceğiz. Ama burada kalmamalı.
Evet.
Değil mi? Ya bunu veren var. Bunu yağmurdan yağdıran var, nice süzgeçlerden geçiren var, insan bedenini en uygun haline getiren Allahu Teala var.
Evet. Biz de kuru kuru teşekkür mü edeceksin denir. Hani sadece bununla kalmaz dediğimizde <laughs> değil mi hocam?
Evet. Yani öyle. İşte burada kalmamalı, onu bilmeli.
Evet.
Peki o zaman ne diyor? Yani peki ya Rabbi şükür. Bu mu? Ama tamam şükür de yani mesela her şeyin şükrün bir de kendi cinsi dediğimiz, yani paranın şükrü parayla. Efendim bedenin şükrü bedenle. Efendim diyelim ki ilmin şükrü de ilimle. Yani mesela diyelim ki bir insan var, belki bir eşyasını taşıyamayan bir yaşlı kardeşimiz var veya bir engelli kardeşimiz var. Yani ona yardımcı olmak bedenen, değil mi? Bedenin şükrü. Yani her halimizle şükretmemiz, gözümüzle, kulağımızla, ayağımızla şükretmemiz gerekiyor. Bu cümleyi bir daha okuyayım. Gerçek şükür, nimetleri asıl sahibini tanımak ve onları, yani o nimetleri, maddi manevi, o nimetleri ihsan eden Rabbine özü, sözü ve davranışlarıyla samimi bir kullukta bulunmaktır.
Eyvallah.
Yani bir kere Allahu Teala'nın vermiş olduğu o nimetleri Allahu Teala'nın emri dışında, yani mesela diyelim ki yalan söyleme demiş. Dil nimeti değil mi? Bu dil nimetini yalanda kullanmamak gerekiyor. Göz nimetini haram olan şeylere bakmakta kullanmamak gerekiyor. Ya bunları da güzel şeylerde, Kur'an-ı Kerim'e bak değil mi?
Evet.
Kur'an-ı Kerim oku mesela gözle, dille onu ifade et. Mesela teşekkürde bulun. Mesela ağız nimeti değil mi? Buradan helal şey geçsin. Buradan haram bir şey geçmesin. Yine kulak nimeti değil mi? Yani kulağımızda dedikodu, buna benzer işte yalan, iftira, bunları dinlemektense yani güzel şeyleri dinleyelim. Yani bunların da bir şükrü var. Ama ya Rabbi kulağım çok iyi, çok şükür elhamdülillah. Ama dedikodu da, gıybette hepsi dinliyor kulak. Ya buna dikkat etmekte fayda var. Yani Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetleri Allahu Teala'nın yasak etmiş olduğu yerlerde kullanmamak gerekiyor. Onu nerede kullanmak gerekiyor? Allahu Teala'nın emretmiş olduğu, yap demiş olduğu yerlerde kullanmak gerekiyor. Biraz önce okumuş olduğum ayet-i kerimede ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün, kıyamet günü nimetlerin tamamından sorguya çekileceksiniz var ya. Sahabilerden birisi demiş ki ya Resulallah benim şeyim yok. En fakirlerinden birisiymiş. Hiçbir şeyim yok. Yok. Peki demiş benim de böyle sorguya sonra çekileceğim, hesabını vereceğim bir nimet var mı? Peygamber Efendimiz buyurmuş ki bir, gölgelendiğin ağaç var. Mesela sıcak bir bölge değil mi?
Evet.
Bir ağacın gölgesinde durdun.
Evet.
Bundan sorguya çekileceksin. Başka iki nalin buyuruyor. Yani iki ayakkabı. Ayakkabımız da var ya. Bundan da sorgu suale çekileceksin. İçtiğimiz su var. Soğuk su. Bu hadis-i şerif bunlar. Ben hani oraya örnek veriyorum.
Eyvallah.
Soğuk sudan ve hesaba çekileceksin buyuruyor. Demek ki hesaba çekilmeyecek kimse yok. Ki bizim nimetlerimiz, yani Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu nimetler saymakla bitmez zaten. Onu söyleyelim. Bir de şükür burada iki türlüdür diye alimlerimizden de bir söz var. Yani bir kalbi şükür. Bu da nedir? Nimetlerin asıl sahibinin Allahu Teala olduğunun şuurunda, o duygu ve düşüncede, yani kalbimiz her an bunun bilincinde, gönlümüz her an bunun bilincinde, dilimiz her an bunun bilincinde olması. Yani kalbi bir duyuş diyelim. Kalbi bir duruş da diyebiliriz buna. Nimetlerin sahibinin Allahu Teala olduğunu bilmek. İkincisi de fiili şükür. Yani o nimetlerin Allah'ın razı olmadığı işlere alet etmemek. Biraz önce söylediğimiz gibi.
Evet.
Bilakis onları Allah'ın arzu ettiği şekilde kullanarak Allah'ın rızasını kazanmaya evet ne yapmak lazım? Bir vesile kılmak. Rabbimiz bu konularda yani ayet-i kerimelerde de mesela fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun buyurmakta Rabbimiz. Beni anın diyor. Yani beni zikredin. Yani Allah-u Teala dille olabilir, gönüllen olabilir, kalben olabilir. Bu dilimizin zikri diyelim ama aynı zamanda Allahu Teala'yı unutmamak. Yani her an bir davranış yapacağımızda bu davranışta Allahu Teala'nın rızası var mı yok mu? Bir onu gözden geçirmek gerekiyor. İşte beni hatırlayın, ben de sizi hatırlayayım. Rabbimiz bizi hatırlayacak.
Evet.
Bir sürü milyarlarca kulunun arasından ve birçok canlının arasından bizi hatırlayacak. Veşkuruli, bana şükredin. Sakın bana nankörlük etmeyin buyuruyor Rabbimiz. Yine başka bir ayet-i kerimesinde ayetin o kısmını söyleyeyim zamanımız daraldığı için. Ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsi. Kim şükrederse kendisi için şükretmiş olur. Ve men kefera fe innallaha ganiyyun hamid. Kim de nankörlük yaparsa, inkar ederse Allahu Teala zengindir, hamde layık olan da odur. Yani senin şükrüne falan ihtiyacı yoktur manasına geliyor kıymetli kardeşlerim. Şimdi burada hani söyleyelim, gözümüzün şükrü var, ağzımızın şükrü var, bedenin şükrü var, kalbin şükrü var. Bunlara kısa kısa değindik. Yani Allahu Teala bizi bunu hangi amaçlarla kullanmamızı istiyorsa o şekilde şükredebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir sözü var. Zaman daralıyor ama vakit var.
Var. Var hocam, buyurun.
Onu da anlatayım. Şöyle bir durumu var. Bir gün arkadaşlarından birisi diyor ki Allah'ım beni azlardan eyle. Allah Allah, bu ne acaba diye böyle düşünüyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Diyor ki, soruyor yani neyi kastedersin diye soruyor.
O arkadaşı da diyor ki Allahu Teala diyor Sebe suresi 13'ünde son bölümünde bu. Yani ve galilun min ibadiye şekûr buyuruyor Rabbimiz. Kullarımdan şükredenler pek azdır buyuruyor. Az ya, galil.
Evet. Oradaki az atıf.
Ona kastederek diyor ki Allah'ım beni azlardan eyle diye. Yani beni şükredenlerden eyle diye. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh burada biraz da hayıflanıyor. Yani benden daha çok ne kadar bilgisi olan insanlar var diye. Rabbim inşallah cümlemizi şükredebilen bir kul eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Yeri geldiğinde sabredebilen, yeri geldiğinde şükredebilen bir kul eylesin. Rabbim inşallah cümlemizi Ramazan-ı Şerif'in her bir gününü güzel değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Rabbim bu Ramazan-ı Şerif'i ömrümüzün son Ramazan-ı Şerif'i eylemesin.
Amin.
Rabbim daha nice Ramazan-ı Şeriflere ulaşabilmeyi, bu Ramazan'da Kadir Gecesi'ne, Ramazan bittikten sonra değil mi, bütün günahlardan sıyrılmak suretiyle Ramazan bayramına kavuşanlardan eylesin.
Amin.
Ben şu tavsiyemi de hemen söyleyeyim. Muhterem kardeşlerim, imsakta kalkıyoruz ya, imsaktan önce kalkıyoruz ya. Yani kalktıklarında lütfen ne olursunuz gücü, kuvveti, sağlığı, sıhhati yerinde olan kardeşlerimiz hemen iki rekat namaz kılmak üzere hemen bir abdest alsın. Teheccüd namazı kılmasını özellikle ısrarla tavsiye ederim. 2 rekat olur, 4 olur, 6 olur, 8 olur.
Eyvallah.
Herkesin kendi bileceği bir iş. Ama bu namaz Peygamber Efendimiz'e vacip, farz olan bir namaz, bize de sünnet olan bir namaz. Bu namazı da kılabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. En azından Ramazan'da kılmayı ama ömrümüzün tamamında da kılabilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin hocam. Ağzınıza sağlık. Çok keyifli bir sohbet oldu bu arada. Ezan vakti de hemen de geldi sayın hocam. Bizi izleyen sevgili seyircilerimiz şu an sofra başında. Efendim 6. Ramazan gününüz, orucunuz mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.